Etotio nedir? Ne için kullanılır? Yan etkileri nelerdir? Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Etotio, etodolak ve tiyokolşikosid içerir. Etodolak, steroid yapıda olmayan antiinflamatuar ilaçlar grubunun bir üyesidir. Tiyokolşikosid ise kas gevşeticidir. Etotio, eklem dışı romatizma, ağrılı kas spazmları ve kas iskelet sistemi ağrılarında reçete edilebilir. Osteoartrit, vertebral kolonun ağrılı sendromları, eklem dışı romatizma, ağrılı kas spazmları, kas iskelet sistemi ağrıları, travma ve ameliyat sonrasında oluşan ağrı gibi durumlarda kullanılır. Doktorunuz her on iki saatte bir bir tablet kullanmanızı önerebilir. Doktorunuz aksini belirtmedikçe günde iki taneden fazla kullanmayınız. Yan etkilerden bazıları: mide bulantısı, kusma, ishal, kabızlık, hazımsızlık, mide ağrısı, gaz, şişkinlik veya iştahsızlık, hafif cilt kızarıklığı, baş dönmesi veya sersemlik hissi gibi durumlarda ilaç kullanımı durdurulmalı ve doktorunuza başvurmanız gerekmektedir. Kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.